Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamu aleyküm ve rahmetullah. Oruç davetleri ne zaman yapılmalı? Bu hususta herhangi bir sınırlama yok ama nasihat babında birkaç bir şey söyleyebiliriz. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sahih olan bir hadis-i şerifte men fattara saimen, kim bir oruçluyu iftar ettirirse kâne lehu mislu ecrih, onun için de o oruçlunun sevabı kadar bir ecir vardır, sevap vardır diyor. Yine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hadisin devamında oruçlu olanın da bu iftara gittiğinden dolayı oruçlu olanın da sevabından hiçbir şey eksilmez diyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla bir kimse bir Müslümanı iftar ettirirse onun sevabı kadar bir sevap alır. 10 kişiyi davet edirse bu şekilde ne yapmış olur? 10 kişinin sevabını almış olur. Peki burada dikkat edilmesi gereken şey ne? Allahu alem, bu bir yorumdur. Davetleri son 10 günden ziyade son 10 günden önceki 20 günde bitirmek veya bu günlerde yoğunlaştırmak Allahu alem daha doğru olur. Çünkü son 10 günlerde insan biraz daha ibadete meyletmesi gerekir. Ha şöyle olabilir. Son 10 günde de davet olabilir. Ne olur? İftarlar kısa kesilir. Yani kişiler yemeğini yer. Cemaatle namaz kılma imkanları varsa cemaatle namazlarını kılarlar. Veya cemaatle teravih kılacaklarsa cemaatle teravih kılarlar. Ama o görüşmeyi, muhabbeti çok uzatmamaları gerekir. Çünkü son 10 günde 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ne tavaffuk etme meselesi var. Bundan dolayı kişi ne yapması lazım? O son 10 günü biraz daha kendine ve ibadetlere vakit ayırması gerekir. Özellikle cemaatsel programlar vesaire bu önceki 20 günde yapılsa, bitirilse Allahu alem daha hayırlı olur. Bunun dışında davetlerdeki adaba gelince şu konuda çok rahatsızlığım var. Müslümanların birbirleri arasında, insanların birbirleri arasında davet yaptıkları zaman sayıda problem yaşamaları. Örnek veriyorum. Bir kimseye 5 kişilik bir davet yapılmış. Yani adam 5 kişiyi davet etmiş. 5 kişiyi davet ettikten sonra aşağı yukarı bir insan 5 kişiyi davet ettikten sonra ne yapar? 7 kişilik, 8 kişilik yemek yapar. Yani 2 kişilik fazla yapar. Ama bir bakıyorsun ki gelen adam iki kişi daha getirmiş, öbürü başkasını getirmiş, öbürü yoldan bulmuş birini getirmiş. Yemek yedirmede, oruç açtırmada hiçbir sakınca yok. Ama burada ev sahibini mahcup etme durumu var. Biz ev sahibine desek ki mesela bize 2 gün önceden haber verilmiş. Abi şöyle şöyle bir durum var. O gün yanımda biri olacak. O da gelse olur mu diye müsaade istense bunda sıkıntı yok. Mesela bir gün ben 5 kişiyi davet etmiştim. Toplam 12 kişi geldi. Ve yemek yetmedi. Yemek yetmeyince ben de ne oldum? Mahcup oldum. Hani eziklik hissettim. İftar zamanı bir anda hepsi de gelince çok bir şey yapamadım. Tekrar yemek hazırlatamadım. Ki kişiler de hemen namazdan sonra gitmeleri gerekiyordu. Böyle bir mahcubiyet yaşadık. Bu yüzden bu adabı dikkat etmemiz lazım, bu adaba. Yani davetsiz misafir olarak gitmiyoruz. Davetli misafir olarak gittiğimiz için sayı neyse ona riayet etmek veya önceden götürebileceğimiz kimse varsa o kimseleri de daha önceden ev sahibine bildirmek gerekir. Bunun dışında özellikle Ramazan ayı ibadet ayı olduğu için boş kelamlardan, boş muhabbetlerden uzak durmamız gerekir. Yine Ramazan ayında bazen yemeklerde israf ediyoruz. 3 çeşit, 4 çeşit yemekler insanların önüne çıkartılıyor. Sonra tatlılar geliyor, sonra meyveler geliyor. İlahiri bu çok doğru olan bir şey değil. Ramazan ayı müsriflik ayı, israf ayı değildir. Daha çok ibadet ayı, tevazu ayı, takva ayıdır. Hal böyle olunca bu tür israflardan da bizim kaçınmamız gerekiyor. Yani İslam ahlakını Ramazan ayında muhafaza etmemiz gerekiyor. Allahu alem. Allah Azze ve Celle bu noktada tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Yapacağımız davetleri indinde kabul etsin. Ve sallallahu ala nebine Muhammed ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.